Merhabalar değerli arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Cumhuriyet Dönemi Türk Hikayesi'nde 1923 ve 40 arası Türk hikayeciliğini işleyeceğiz. Özellikle 11. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi hikaye ünitesinde çok önemli bir konu bu arkadaşlar. Bu videomuzda neler var? 1923 ve 40 arası Cumhuriyet Dönemi Türk Hikayesi'nin özellikleri var ve bu dönemde verilen önemli eserler var. Evet, birlikte başlayalım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, 11. sınıfın asıl konusu olan 1923 ve 40 arası Cumhuriyet Dönemi Türk Hikayesi'ni konuşacağız. Yukarıda tabloda gördüğünüz üzere asıl konular 23-40 arası hikaye, 40-60 arası hikaye olacak. Burada 1923 bize neyi hatırlatıyor? Cumhuriyet'in ilanını hatırlatıyor. Başlayalım sırayla maddeleri okuyalım. Ben şöyle bir şey yapacağım. Cümle içerisinde önemli kelimenin altını çizeceğim. Böylelikle hem öğrenmeniz kolay olacak hem de kodlamanız hızlı olacaktır. Siz de muhakkak kelimelerin altını çizerek çalışın derim. Başlayalım. Cumhuriyet'in ilanı ile başlayan dönemdir. Milli Edebiyat dönemi sanatçıları hala hayatta ve Milli Edebiyat dönemi sanatçıları da bu dönemde eser vermeye devam eder. Cumhuriyet'in ilk yıllarında daha çok gözlemci, gerçekçi eserler yazılmıştır. Milli Edebiyat döneminde önemli olan olay hikayesi yerini durum hikayesine bırakmıştır. Bu önemli bir madde arkadaşlar. Ömer Seyfettin'le, Refik Halit'le, Yakup Kadri, Reşat Nuri ile birlikte olay hikayesi edebiyatımızda yıldız gibi parladığı tabiri caizse artık yerini Memduh Şevket ve Sait Faik'in etkisiyle durum hikayesine bırakmaya başlıyor. Yine Milli Edebiyat'ta dilde sadeleştirme anlayışı vardı. Dili sadeleştirmeye amaçlıyorlardı. Fakat bu net bir şekilde eserlere yansımamıştı. Yani yeni olduğu için bu düşünce eskiden kopmak kolay olmadı. Ancak bu dilde sadeleştirme düşüncesi artık konuşma diliyle yazı dili arasındaki farkı ortadan kaldırmaya başladı bu dönemde. Eğitim ve öğretim yaygınlaşmıştı, okur yazar oranı arttı, harf inkılabı oldu. Dolayısıyla hikayeler daha fazla okunmaya başlandı. Bu yüzden bu madde de bizim için önemli. Okur yazar oranı arttı. Milli Edebiyat döneminde başlayan Anadolu'ya yöneliş hız kazandı. Milli Edebiyat'ın asıl amacı Anadolu'ya yönelmekti ve Anadolu insanını anlatmaktı. Dolayısıyla bu dönemde hala Milli Edebiyat sanatçıları eser vermeye devam ettiği için yine ilk 23 ve 40 arasında Anadolu'ya yöneliş hız kazandı. Aynı zamanda popüler bir durum oldu artık Anadolu. Bu yüzden eserlerde fazlaca yer aldı. Peki hangi konuları işlediler? Halkın dertlerini, problemlerini, Anadolu'nun güzelliklerini hikayelerde işlediler. Bunu işlerken nerelerden yararlandılar? Anadolu efsanelerinden, masallarından ve mitolojilerden yararlandılar.
Halk arasında yaşayan her türlü kültür unsurunu sanat eserinde işlediler değerli arkadaşlar. Çünkü Anadolu'ya yöneliş o dönemde milli edebiyatın etkisiyle de devam etti. Ve Anadolu insanı bugüne kadar hikaye ve romanda yer almadığı için artık yer aldı. Ve okuyucu da artık Anadolu insanı. Çünkü okur yazar oranı arttı. Hikayeler artık gerçek sahiplerine ulaştı diyelim. Devam ediyoruz diğer maddeyle. Bu dönemde roman, hikaye, tiyatro, gezi ve hatıra türlerinde sadeleşme, kültür varlıklarımızdan yararlanma, göze çarpan roman ve hikayelerde gerçeklik akımı ön plana çıkmıştır. Evet, devam ediyoruz. Genellikle Cumhuriyet devrimleri, ağa köylü, patron işçi, kadın erkek çatışması gibi konular işlendi. Yine bu dönemde bazı sanatçılar toplumsal konuları, Cumhuriyet devrimlerini, yeni kurum ve değerleri ele almışlar. Bir iç dünyasına esas alan hikayeler yazan sanatçılar da vardır. Özelliklerimiz bu kadar arkadaşlar. Yaklaşık 10-15 maddede topladık. Bu dönemde önemli eserler var. Bunları sizinle paylaşalım. Bu eserleri anlatırken, daha doğrusu örnek gösterirken edebiyat ders kitaplarından da faydalandık. Örnekleri oradan alarak hem sınavınızda hem de konu öğrenmenize yardımcı olmak istiyoruz. Reşat Nuri Güntekin, Leyla ve Mecnun önemli eserlerden bir tanesi. Resmini burada paylaşalım. Fahri Celalettin Göktulga, Telak-ı Selase, burada paylaştık yine eserini. Bir sonraki eser Ercüment Ekrem Talu, Teravihten Sahura. Nahit Sırrı Örik, Eski Resimler. Bir sonraki eserimiz Sadri Ertem Bacayı İndir, Bacayı Kaldır. Burada görebiliyoruz. Memduh Şevket Esendal'ın Otlakçı ve Pazarlık adlı eseri yine bu döneme ait önemli örneklerden bir tanesi. Sabahattin Ali'nin Ses, Kanı, Kamyon adlı eserleri yine bu döneme ait. Sait Faik'in Son Kuşlar, Lüzumsuz Adam yine bu döneme ait örnekler arasında. Değerli arkadaşlarımız, 1923 ve 40 arası Cumhuriyet dönemi hikayesinin özelliklerini gördük ve örnek hikayeler gördük. İyi çalışmalar diliyoruz arkadaşlar. Başarılar.